Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cips deneyeceğiz. Bir tanesi bakın bu Yunanistan'dan aldığım bir cips. Bu da e, marketten aldığım bir cips, yani adadaki. Arkadaşlar bu arada biz Yunanistan'a gittik. Maalesef ki size Yunanistan vlog çekemedim. Çünkü internet hiçbir şekilde yoktu. Ve oradan ben labubu aldım bakın. Gerçek mi değil mi? Yorumlar açıksa yorumlara, yorumlar kapalıysa da gönderilere yazabilir misiniz? Bakın kafası falan böyle dönüyor. Ayakları da dönüyor ama yani bilmiyorum. Elleri de dönüyor. Onları şu an göstermeyeyim. O zaman hemen e, cipslerimizi deneyelim. İlk olarak şöyle bir Pringles, bakın böyle. Bunun ne olduğunu çok bilmiyorum ama soğanlı bir şey. Açtık. Şöyle. Normal Pringles gibi. O zaman çıkmıyor. O zaman bakalım bir tane, çok merak ediyorum. İnanmıyorum, çok güzel. Siz de yiyin arkadaşlar. Çok acayip güzel. Hemen bunu kenara ayırıyorum. Şöyle. Ve diğer cipsimize geçelim. Bu. Hello Kitty bir cips. Çok merak ediyorum. Neli olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradan başla buraya. Vanilya bilmem ne bilmem ne yazıyor ama bilmiyorum. Bunu açalım ve bakalım. Açtım. Oo, çok güzel kokuyor bu arada. Şöyle. Hemen bir tane alıyorum. Böyle. Bu arada çok güzel kokuyor. Şu anda size koklatmak isterdim bunu ama maalesef yapamam. Böyle bir şey. Bakıyorum. Oha. Var böyle bir şey yok. Acayip güzel. İlk almışım bu arada. Bakın. Siz de yiyin. Bu arada arkadaşlar. Arkadaşım dedi ki, benim okuldaki arkadaşım dedi ki bir videoda benim adımı söyler misin? O zaman hemen söyleyelim arkadaşımın adını. Arkadaşımın adı Arya. Arya Bade. Kendisini çok severim. Buradan da sevgilerimi iletiyorum kendisine. Bu arada arkadaşlar bu iki cips gerçekten çok güzeldi. Başka başka yabancı böyle değişik abur cuburlar denememi istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar.
Eğer böyle daha çok denememi istiyorsanız da dediğim gibi like atın. O zaman videomuzdan bu kadar olsun. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. Bu arada Labubu nasıl arkadaşlar, ben çok tatlı bence. Ama ben Coca-Cola'lısını istemiştim. Normalde normal şeyleri de vardı ama Coca-Cola'sını Coca-Cola'lısını istedim. Bu arada çok tatlı, bakar mısınız? Uy. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.